Burak,
Ha, Chara? Nasılsın?
Okula gidiyorsun sanırım.
Evet, yani gene okullar açıldı. Yapacak bir şey yok. Ha, bu arada hatırlamışken yeni vekil müdür geldi.
Maalesef.
Bir de gitmeden önce müdür dedi ki şu robotun tekrardan çalıştırın dedi, orada kaldı dedi.
Sen ciddi misin? O bir haftadır orada duruyor mu gerçekten?
Açıkçası ben paslandığını umut ediyorum.
Ben de umarım. Geçen bizi az kalsın taciz ediyordu, hatırlasana. Güzel günlerde.
Oğlum beni kaldırıp ters çevirip düz yatırıp neyse neyse.
Boş ver, uzatma. Hala burada. Demirleri bile soğuk.
Ya bu nasıl bir şey ya? Neyse yapacağım bir şey var mı?
Hmm.
Müdür kapalı.
Ya buna yapılacak hiçbir şey yok ya. Aç şunu hadi gidelim dersimize, sonra laf ediyorlar.
Bence bir tane bir tokat yapıştıralım.
Ama metal.
O zaman tekme atalım.
Hadi atalım. İlk önce sen.
3. İlk başta sen.
Hadi hadi.
Tamam ben attım.
Ne güzel attın ya öyle. Baksana şekli şemali kaydı. Ya aç şunu gidelim hadi ya, ne yapıyoruz biz?
<laughs> Tamam tamam. Hocam.
Efendim? Toriel nerede?
Hocam sizin piliniz bitti.
Toriel sınıfta hocam.
Nasıl, benim pilim mi var?
Evet hocam.
Ben pilli miyim?
Hocam bakın piliniz burada. Boş pil bu elimdeki şu anki.
Oğlum ben çocuk oyuncağı mıyım?
Hocam vallahi bilmiyorum. Gidin onu Alphys Hoca'ya sorun. Benlik bir şey değil.
Hocam ve Quvester.
Çok tatlı konuşuyorsun, beni benden alıyorsun.
Hı,
Ben bir şey diyeyim mi?
hı.
Sanırım okulda hiç öğretmen yok. Tatilden sonra kimse gelememiş ve Mettaton bizim bugünkü öğretmenimiz olacak tamamen. Bu yüzden bence sınıfa gitsek iyi olur da gün hızlı geçsin.
Haklısın. Hocam.
Of yürüyüşe bak be, endama bak be.
Kaç oğlum kaç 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 kaç. Oğlum, öğretmenle uğraşılmaz.
Vallahi sapık hoca ya.
Oğlum giderken götüne baktı ama.
Bu arkamdaki kim?
Herhalde yeni öğrenci. Merhaba.
Bilmiyorum.
Oturun arkadaşlar. Günaydın.
Hocam
Hocam.
Ne oldu?
Hocam ama bugün bize sadece Mettaton hoca var dendi.
Hangi akılsız o?
Hocam yani ben öyle duydum dışarıda.
Baktım boş ders var, alıyorum ben.
En sevdiğiniz ders matematik mi hocam?
Sence? Eşek. Yoklamaya başlıyorum. Chara.
Burada.
Toriel.
Burada.
Quvester.
Burada.
Ayı.
Hocam ayı yok oldu bir anda.
Hocam ayı yok.
Ha, Demo. Bu ne ya? Alışveriş sitesi gibi. Demi.
Hocam, hocam herhalde arkadaşın ismi Temmie.
Kendini tanıt.
Buradayım hocam.
Kendini tanıt oğlum.
Toplayayım zaten hocam.
Neyse ben dersime geçiyorum. Nerede kalmıştık?
Ne dedi bu?
Ben de anlamadım, boş ver.
Hocam en son şeyde kalmıştık.
Nerede kalmıştık?
Faktöriyellerde kalmıştık.
Faktöriyel. Sen daha bölme yapamıyorsun lan.
Evet de siz öyle dediniz. Bölmeden sonra buraya geçeceğiz dediniz.
Yo ben en son... Ha, bölmeyi istemedim ki ben. Disipline gittiniz.
Doğru hocam, özür dilerim.
Neyse bölmeyi işliyorum. Bölme işlemi çarpmanın tam tersidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar 4 ile 5, 20'yi 4'e bölünce 5 çıkıyor.
Tamu!
Efendim.
Oğlum Suriyeli misin lan sen?
Hocam o nasıl bir tabir? Suriyeli ne?
Tamam ne?
Bilmiyorum hocam.
Bir daha aranızda konuştuğunuzu görmeyeyim.
Bakarız hocam.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Akıllanmadın mı?
Bakarız hocam dedim.
Akıllanmadın mı sen?
Hocam tahtaya bakarız diyorum ya. Ne vuruyorsunuz bana?
Tamu.
Bak hala karşı çıkıyor ya. Oğlum sen yok müdürle daha tanışmadın herhalde.
Hocam tahtaya bakarız diyorum ben.
Tamu.
Tanışmak ister misin?
Tanıştım hocam.
Bir daha tanışmak ister misin?
Tanıştım hocam. Bir daha <laughs> tanışalım hocam. Yanımda kim gelmek ister?
Yürü müdürün. Yürü müdürün odasına yürü.
Hocam yanımda birisi de gelseydi var ya.
Ben geleceğim oğlum yürü.
Tamam hocam.
Ben gelirim. <laughs> Burayı yalnız bırakmayacağım.
Sen çok meraklısın zaten.
Hep bize bağır hoca. Disiplinde görüşeceğiz ama.
Görüşeceğiz oğlum. Sen beni tehdit ediyor bir de.
Disiplinde görüşeceğiz hocam sizle.
Tehdit ediyor bir de.
Hocam hocam hocam, minik bir şey, minik bir şey hocam.
Hocam beni çıldırtmayın lan.
Bizim vekil hoca hala burada mı?
Hangisi?
Hani siyahlı mıydı neydi, böyle bir adam demiştin.
Oğlum konuşmayın lan.
He.
Yürü.
Evet burada.
Allah.
Ne oldu, siz niye geldiniz yine?
Hocam. Bu
Adamın
Hocam.
saygısızlar yine saygısızlıklarına devam ediyorlar.
kıyafete baksana, tarikat gibi.
Harbiden.
Aralarında konuşuyorlar. Ne dedim?
Yine diyor oğlum biz bunu daha yeni görüyoruz ama.
Bir daha aranızda konuştuğunuzu görmeyeyim dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakarız diyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Saygısız.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
Siz halledin hocam bunları.
Tamam sus
enne Muhammeden abduhu ve
Ben
geri zekalı,
resulühü.
dersime gidiyorum.
sus sus.
Hocam siz yorulmayın, ben ilgileneceğim. Siz sınıfınıza devam edin dersinize.
Tamam hocam.
Siz niye böylesiniz lan? Niye dersin düzenini bozuyorsunuz?
Hocam bozmuyorduk, ben anlatayım.
Karşılık verme lan.
Aa, hocam hocam hocam, ben anlatayım istiyorsanız.
Geç. Şu an uyarı gibi olsun. Siz buraya bir daha uğramayın. Uğrarsanız öldünüz hadi. Çıkın gidin. Hadi.
Biz sıçtık.
Biz hemen önceki müdürün gelmesi lazım. Oğlum bekle.
Hocam girebilir miyim?
Gir. Gir. Eşek. Yürü.
Hocam yeter artık vurmayın bana.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Geçsene yerine.
Hocam ön çok gözümü alıyor da buraya geçtim. Buradan ışık düz tahtaya vuruyor, buradan görebiliyorum.
Tamam. Tamam. Bu seferlik izin veriyorum.
Hocam Temu bana küfür ediyor.
Neyse. Oğlum çocuğun sesi bile çıkmıyor.
Hocam daha az önce bana orta parmak çekti.
Bu dili mi yok oğlum bunun ya? Konuşmuyor.
Ya konuşuyor hocam, bakın ben bir saniye hocam, ben konuşacağım. Konuşsana lan. Bak konuşacak hocam şimdi, bekle.
Hani?
<laughs> Konuşacak hocam.
Konuşmuyor. Geç yerine.
Konuşacak.
Hocam Quvester ot içiyor.
Konuşsana oğlum.
Ha konuştu hocam.
Ne?
Bak konuştu.
Sen arkamdan çatal tutuyorsun lan bana.
Üstümde.
Eşşoğlu eşek.
Hocam bende çatal ne arasın Allah aşkına ya.
Bak arama yaparım ha. Lan.
Hocam kola var, o var. Ondan sonrası da kitaplarım var. Başka bir şeyim yok.
Hocam adam kafasına Pepsi giydi anasını satayım ya.
Fark ettim.
Pardon, hakaret ettim, çok özür dilerim.
Boş ver. Görmezden gel. Değişik.
Hocam kafamda Pepsi mi tutuyorum ya?
Bir şu kız gibi olamadınız be.
Hocam kitaplar nerede?
Hocam o kız kimseyle konuşmuyor ama.
Bir şu kız gibi olamadınız.
Hocam o kimseyle konuşmuyor.
Olabilir.
Hocam o sabahtan akşama kadar sadece derslerine ve sınavlara çalışıyor.
Ve kitap okuyor.
Ve aynı zamanda kimseyle konuşmadığı için de bundan sonrasında hayatında hiçbir arkadaşı olmayacak.
Benim istediğim de bu. Ben de onu istiyorum.
Kitap okumak kötü bir şey mi?
Ben bunu yapmanızı istiyorum.
Hayır, kitap okumak kötü bir şey değil ama
Bak konuştu. Hani konuşmuyordu. Konuştu.
Konuşmuyorum ben, bir şey yapmadım.
hocam niye arkadaşımızı dövüyorsunuz?
Zil çaldı, teneffüsünüze gidebilirsiniz.
Hay Allah şükür.
Eşekler.
Pardon hocam, sağ olun yani.
Ya hak!
Hocam.
Efendim hocam.
Ben bu öğrencilerden çok bıktım.
Ne yapalım? Ne istiyorsunuz?
Yani disiplin mi veriyorsunuz? Analarını mı arıyorsunuz artık ben bilmem.
Diğerki vukuatlarında ilgileneceğim hocam. Siz dersinize devam edebilirsiniz istediğiniz kadar.
Tamamdır hocam. Tamamdır. Kolay gelsin.
Hocam unutmadan size şöyle bir kitap vereyim. Çok güzeldir. Çocuklara bunu okutabilirsiniz.
Alayım.
Eğiticidir.
Tamam hocam. Müdür de bana mı yazıyor belli değil. İyi dersler.
Sağ olun hocam.
Sağ ol.
Defteri doldurayım arkadaşlar. 2 dakika müsaadeyle.
Ya hocam matematik yapmasak.
Ne yapacağız?
Ya konuşalım hocam.
Hocam yatılmayalım. Aynen. Konuşalım.
Yo. Matematik yapacağız.
Bence konuşalım. Oylama gereği bence konuşalım.
Ya ben eski yerime geçiyorum ya.
Bütün sınıf olarak hocam.
Eski yerim daha güzel ya.
Oğlum.
Ya ben şuraya geçeceğim ya. Öf, canım sıkıldı. Ben şuraya geçeceğim.
O ses ne? Ne oluyor burada?
Allah.
Hocam kafalarına göre yer değiştiriyorlar. Saygısızlık yapıyorlar hocam.
Siz kimsiniz oğlum? Hocanıza nasıl karşı geliyorsunuz?
Hocam benim eski yerim buraydı. Ben oraya geri geçtim.
Niye hocanın dersini değiştiriyorsun? Hocanın ses geliyor müdür odasına kadar.
Müdürüm. Quvester ot içiyor.
Ya hepiniz toplu gelin ya.
Ot mu içiyorum?
Ses yapanları gördün. Gelin müdür odasına geçiyoruz.
Senin ağzına sıçayım.
Ya ben ot içmiyorum kardeşim, Allah aşkına doğru düzgün başka bir şey yemedim ya.
İşi içmeyen geliyorsunuz hadi.
Tamam ya.
Böyle beleşlerle uğraşıyorum ya.
Bağırdım da sen sağım derim.
Bunun için mi matematik okudum amına koyayım?
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Bir şey diyemezsin çocuğum. Telefon, ananın telefon numarasını yaz şuraya.
Hocam.
Yok bir şey deme çocuğum. Sen telefon numaralarınızı yazın. Yarın sizinle konuşacağız.
Hocam bakın üstüme. Hocam üstüme gelmeyin benim.
Gelmiyorum çocuğum.
Benim üstüme gelmeyin hocam.
Ben senin bildiğin müdürler gibi değilim çocuğum. Yarın görüşeceğiz sizle. Ananızı babanızı getirin isterseniz.
Burak çıkar mısın?
Tamam kardeşim, hallet.
Sen de istersen çıkarsın şimdi.
Hocam. Hocam üstüme gelmeyin bakın. Ben bir şey yapmadım.
Buna koyuyor. Lan çocuk ses buradan oraya geliyor. Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun?
Görüşeceğiz hoca.
Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Seneye görüşmeyeceğiz ama haberin olsun.
Ben seneye görüşeceğim seninle, beklesen.
Müdür bey, müdür bey, numaramı getirdim.
Aferin.
Lanet olası.
Bir güzel anasına sövdüm bu numara kağıdında. Ne abi?
Ben bunların atılma dilekçelerini yazarlarım.
Bizi okuldan atacak biliyorsun değil mi?
Sen gidelim. Ah.
Yiyorsa.
Farelerden bir temizlensin okulum ama.
Duyuyor musun?
İşte.
Duyuyor musun? Şimdi ona gününü gösterelim hadi.
Bıçakları sakla, bıçağı sakla.
Müdür.
Ne oldu çocuk?
Şuraya gel.
Sen kimsin bana emir veriyorsun? Sen geleceksin.
Sana gel dedim.
Sana gel dedik. Geç şuraya.
Sizin yarınınız olmayacak çocuğum. Hiç merak etmeyin.
Yarınım olmayacaksa onu da kim gösterecek Allah bilir.
Ya Kurtlar Vadisi izleyip geliyorsun ya. Anana babana yazık ya.
Sana gel dedim.
Çocuğa bak.
Sana gel dedim.
Bana gel mi dedin? Vay canına. Çocuğum ayaklarını sil, çamurlu ayağınla masama bassın. Allah belanı versin senin de ya.
Ben çoraplarımı da şuraya bassam hocam. Bakın ayakkabılarım.
Çorapların leş gibi çorap koktu zaten.
Bu adam neden ölmüyor?
Ben hayaletim ama o da bir azim. O da bir beceri.
Ya başlarız senin.
Diyelim hadi.
Dur bekle, ben hallederim.
Ben hayaletim aptal.
Niye olmadı bu?
Hocam hepsi Burak'ın planıydı.
Hadi.
Gel buraya. Geç şuraya.
Ya benim ben var ya eşyalarımı da aldı.
Geç. Aptal ya. Gel bakalım. Buraya gelmenizin bir mantığı yok. İstediğiniz kadar takılın. Daha yoksunuz bu okulda. Bu kadar yani.
Bir şey diyeyim mi? Diyebilir miyim?
Ne?
Özür dilerim.